IMF ve Dünya Bankası ekonomiyle ilgili büyüme tahminlerini de biraz yükselttiler. İzlemişsinizdir. Bu yıl veya önümüzdeki birkaç yıl içerisinde dünya ekonomisinin yönelimini nasıl görüyorsunuz?
Şimdi önce dediğiniz doğru. Rayına oturacak işler. Akıllı yönetimler daha erken halledecekler. Akılsız yönetimler biraz bocalayacaklar. Bu normal. Her zaman oluyor bu. Bu arada IMF'in aldığı o karar, işte az gelişmiş ülkelere finansman sağlama konusundaki 675 milyar dolarlık şey çok doğru bir karar. Geliyor.
O da ekonominin genişlemesine yardımcı olacak herhalde. Yeniden canlanmasına yardımcı olacak.
Şimdi onların nakit sorunu var. Yani daha evvel söylemiştik. Kuvvetli parası olanların bu sorunu yok. Kuvvetli parası olmayanların hepsi Türkiye dahil <laughs> çok haksız durumda. Yani bu bakımdan IMF'in bu 675 milyar doları iyi ama yetersiz. Çok yetersiz. Çünkü şöyle düşün. Kuvvetli para sahipleri işte Amerika, İngiltere, Avrupa Birliği ve Japonya, Çin bile değil. Mesela Rusya bile değil.
Ki o parayla oynayabilecek.
Mesela ruble Amerika yaptırım yapacağım diyor. Ruble düşmeye başlıyor falan filan. Bu arada dünyanın diğer kesimini baktığın zaman ekonomik büyüklük olarak onlara da bir finansman rahatlaması gerekir. Bu bir geçici dönem çünkü. Onun için IMF'in 675 değil, minimum 2-2,5 trilyon dolarlık bir parayı bunlara plase etmesi lazım.
Aslında bu gelişmiş ülke ekonomilerini de kurtaracak bir şey değil mi?
Bravo. Bu Marshall Planı gibi.
Evet.
Marshall Planı'nda da biliyorsun Avrupa'ya Amerika müthiş yardım yaptı ama kendi ekonomisine talep yarattı. Müthiş güçlendi.
Evet.
Elindeki fazlalıkları devretti. Birçoğunu bedava verdi. Şu yaptı, bu yaptı. Hem Avrupa'yı kurtardı hem kendi ekonomisi güçlendi.
Yeni devinimler yaratıyor.
Yani IMF'in bir 675 milyar dolarlık şeyi çok azdır. Bunlara muhakkak az gelişmiş ülkelerin veya parası kuvvetli olmayan, parası döviz olmayan ülkelerin itiraz edip bunu arttırmaları gerekir. Çünkü IMF bu parayı borç verecek. Sonra geri alacak zaman içinde ama zaman faizler çok düşük olduğu için mesela dolar faizi 10 senelik %1,5, komik bir şey bu.
Evet. Uzun vadeli olur.
Euro hemen hemen sıfır. Faizler düşük olduğu için IMF'in bu yaptığı şey Mantıklı. Hem bu parayı alanları hırpalamaz. Çünkü en fazla %1 faiz ödeyecekler zannediyorum. %1 faiz de müthiş avantajdır. Ama az gelişmiş ülkelerin finans sorunu çözüleceği için bütün dünya ekonomisine çok olumlu katkıda bulunacak.
Evet, büyük bir. Yani biraz da geç kalmış değil mi?
Onun için
Yani mesela bir yıl.
tabii geç kalmış, geç kalmış.
Yani buna karşılık bir,
Yani bu IMF zaten bunun için kuruldu. Yani Amerika harp zamanında bütün para altın Amerika'ya birikti. Dünyanın diğer ülkeleri çöktü. Adamlarda vizyon var. Dediler ki ya bu dünya bu şekilde, biz bunların nakit ihtiyacını karşılayacak bir mekanizma kuralım.
evet. Adı üstünde para fonu zaten.
Ve çok başarılı bir mekanizmadır. Bazen yanlış şeyler olmuştur. Yani yanlış politikalar uygulamıştır, şudur budur. Onlar olabilir ama genelde benim, sen bunu açtığın için iyi şey yaptın, aklımdaydı. IMF'in muhakkak 2-2,5 trilyonluk şey yapması lazım.
Bir emisyon gibi algılamamız gerekiyor bunu.
Evet. Bunu da karşılıksız vermeyecek. Borç verecek. Karşılığında bu ülkelerin ekonomisi var garanti olarak.
Ama zaten pek çok ülke de o sisteme dahil değil Besim Bey. Mesela Amerika bundan zaten ihtiyacı yok.
Ya zaten o büyük şeyler, o kuvvetli parası olanlar,
Avrupa ihtiyacı yok. Çin kabul etmeyecek.
Çin'de şey var. Döviz olduğu için bol miktarda Amerikan tahvili.
Evet.
Onun için bunu 2-2,5 trilyona çıkarırlarsa bütün ufak tefek ülkeler, zor durumda ülke. Mesela Türkiye o zaman ne alır? Şimdi 6 milyar, 6,5 milyarlık bir pay düşüyor Türkiye'nin büyüklüğüne göre. Bu 3 misli olursa diyelim ki 15-16 milyar dolar alır. İyi bir şeydir.
Evet.
15-16 milyar dolar bu sıkıntılı zamanda mesela
Şimdi siz söyleyince fark ediyorum. Aslında gayri safi milli hasılasını düşündüğünüzde çok cüzi kalıyor.
çok cüzi kalıyor.
Yani çünkü o kaybı karşılamıyor bir yıl içerisinde. Neyse. Şimdi bu arada ama Amerika'da işte bu ayki istatistiklere göre %2,5 kadar pahalılık oluyor. Dolar bazında fiyatlar artıyor. Şimdi bu tabii özellikle dolar karşısında parası değer kaybeden ülkelere de çok daha büyük bir sorun olarak yansıyor. O zaman yani gerçekten işte Türkiye'den görüyoruz. Rakamlara da kimse inanmıyor. Yani fiyatlarda bir yükseliş var.
O bir şey değil, o bir şey değil. O iyi. Ya bunda şimdi Amerika'da şimdi şey var.
Bu nasıl?
Çeşitli görüşler var. Bir kısmı diyor ki bu paralar diyor büyük enflasyon yaratır diyor. Bir kısmı diyor ki bir kısım yaratır diyor, sonra düzelir diyor. Ben ikinciye katılıyorum. Gene aynı sebepten globalizasyon, serbest rekabet ve dünya çapında böyle bir talep olunca üretimin artması şeklinde. Onun için ben bunu problem görmüyorum. Az gelişmiş ülkeler daha çok mal satacaklar Amerika'ya.
Dolar alacaklar, onu kullanacaklar. Yani çark dönecek.
Hı hı.
O yüzden artık
Bunun ekonomik yapıda bir değişikliğe neden olması beklenebilir mi? Dediğiniz gibi çünkü örneğin Çin mallarının avantajı, yani hani Amerika'ya karşı Çin alternatif olduğu için onu söylüyorum ama diğer ülkelerin malları da belki biraz daha avantaj elde edecekler ama yani yakın bir gelecekte yahut da bu pandemi sonrasında dünyayı Çin mallarının biraz daha işgal etmiş haline tanık olacak mıyız?
olsun. Yok, yalnız Çin değil canım. Dediğim gibi çok ülke artık bu işe girdi.
Uzak Doğu var, Hindistan var. Ama mesela galiba Türkiye Uzak Doğu derken
Vietnam var, Hindistan var, Türkiye var. Mesela Türkiye'de bazı sektörler, mesela hep söylüyorum, Türk iş hayatı Avrupa'ya göre daha dinamiktir. Ve Türk iş hayatı kendini adapte ediyor. Ama gücü yok, yani finans gücü yok diğerleri gibi. Bütün mesele onlara bu aletleri, finans da bir alettir, bir mekanizmadır.
tabii.
Bunu verebilmek.